Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Hangi sayının 12 fazlasının 18 eksiği 33 olur? Hangi sayının 12 fazlasının 18 eksiği 33 olur? Bir sayımız varmış. Bu sayımız kutunun içinde olsun, bilmiyoruz. Kutuyu açmadık daha. 12 fazlasının dediğine göre artı 12 fazlasının 18 eksiği dediği için eksi diyoruz. 18 eksiği kaç oluyormuş? 33 oluyor. Hangi sayının 12 fazlasının 18 eksiği 33 olur? Böyle durumlarda ne demiştik? Ters işlem yapacağız demiştik. Ters işlem neydi? Sağdan sola doğru. Böyle yapmıyoruz da buradan bu tarafa doğru yapıyoruz ama bir koşulumuz var. O da eksi ise işaretimiz artı olacak. Artı ise eksi olacak. Buradan bu tarafa doğru işlem yapacağız. Bu demektir ki önce 33 ile 18'i toplayacağız. Hadi toplayalım. 33 ile 18'i toplayalım. Bu birinci işlemimiz olsun. 8, 3 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 3, 1 daha 4. 1 de elde 5. Şimdi geldik bu tarafa. 51'den 12'yi çıkaracağız. İkinci işlemimiz bu. 51'den 12'yi çıkaracağız. Ters işlem yapıyoruz ya. Çıkarmayı da toplama yaptık. Şimdi toplamayı da çıkarma yapacağız. 51'den 12 çıkaracağız. 1'den 2 çıkmaz. Komşuya gittik. 1 onluk aldık. Burası oldu 11. Burada kaldı 4. 11'den 2 çıktı. 9 kaldı. Burada 4 kalmıştı. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Şurası o halde 39. Gerçekten 39'a 12 ekleyip 18 çıkarınca 33 oluyor mu? Hemen bakalım. 39'a 12 ekleyelim. 9, 2 daha 11. 11'in 1 elde var 1. 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. 51. 51'den 18'i çıkaralım. Bakalım 33 kalacak mı? 1'den 8 çıkmaz. 11'den 8 çıktı. Kaç kaldı? 3 kaldı. Burada ne kaldı? 4. 4'ten 1 çıktı. 3 kaldı. Bizim sonucumuz neydi? 33. Şimdi ne? 33.